Ahri'yi aldınız mı? Alamadınız değil mi? Neyse sağlık olsun. Ahri ulti bastı kaçtı çünkü.
Kanka Miss Fortune aldık oradan ama ya. Miss Fortune'da Blitzcrank gitti.
Ha yok. Oo çok çok iyi çok iyi.
Ay Ezreal'ın lan Ezreal'ın ultisi beni bu base'de yedi.
Kule sende mi kalmıştı?
Abi Ezreal'ın ultisini bak. Kule yanında yanımdan geçti.
Gel.
Base'e gittim. Base'de öldürdü beni.
Teemo vur şu kuleye vur. Teemo kuleye vur. Tamam çok iyi.
Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 Stop.
Gitti de hani sıkıntı.
Orta kule saldırı altında.
İyi güzel. Miss Fortune skill'ler tutmadı. O yine bir deneme yapacak. Olmaz Blitzcrank. O hata her zaman yapmaz.
İyileştirmek ve korumak için.
Kanka az geri kal.
Ben kas Aynen.
Birinci ve üçüncü yeteneği çok kullanmayacak.
Ya şu minyonlardan gelen altını almak istedim biliyor musun?
Kullanamaz orada.
Minyonlardan gelen altını kaçırmak istemedim.
Lan.
Bak şöyle bir ayırırım onları. Güzel.
Her nefes değerli.
Kanka Ahri'ye girsene Kenan. Ben geleyim sana.
Tamam kanka. Şu an pek kule altına çıkmıyorum. Şeyi öpücüğü atıp yakalamak zorundayım.
Hayatlarını boşa harcıyorlar.
Küresini attı.
Güzel kuleye atar.
Ben Grace'i alayım o zaman abi.
Geçemedim kardeş.
Aa kaçtı.
Boyun aydınlık.
Ölecek ya. Gelmedi.
Tamam tamam boş ver.
Çekecek seni.
Abo Amumu.
Amumu geldi, çık oradan.
Çekemez.
Abo.
Yok yok çıktım ben.
Abi be.
Tahmin ettim oraya atacağını.
Güzel.
Miss Fortune'un hasarı çok yüksek.
Ya,
İlk oyunda Miss Fortune benden daha güçlü ama sonra kasıldıktan sonra ben daha güçlüyüm.
Öyle.
İyileştirmek ve korumak için.
Çok hızlı kasılmam gerekiyor.
Mümkün olduğunca mümkün olduğunca Miss Fortune'u dürtmeye ve minyon kesmeye odaklan.
Sana görebilir abi.
şey kaç.
Aynen öyle yapıyorum da.
Ahri bir canla kaçtı ya. Şeyi ultisini attı.
Böyle bir deneme yapsam nasıl olur? Güzel. Blitz'i dürttüm ultiyle.
Her nefes değerli.
Güzel.
Sana bir can basayım ben.
Sağ ol. Kanka Blitz bak mide geliyor. Mide doğru geliyor ya da erik yiyor.
Kanka Timo Ezreal'a başla, ben geleyim kanka.
Gereken yapılmalı.
Kanka başlayamam.
Blitz'e bakayım. Şuradan bakayım ona bir.
Blitz gelecek.
Zarafetle.
Aa, adam beni görür görmez ışından attı valla. Dur o zincir çekebilir.
Yukarı, aşağıya aşağıya geliyorum desteğe.
Aynen. Dediğim gibi oldu. Allah'tan ışınlanım duruyordu var ya. Işınlanımı iyi ki saklamışım bunun için.
Bir lanet olsun ya.
Yardım elimi uzatıyorum. Bu çağrıya kulak.
Helal be.
Adamsın. Güzel. Toparladım ya. Canım fullendi.
Kanka Teemo için attım valla.
Kenan aldın kanka onu diyeceğim de kaçtı.
Kaçtı topukları.
Şuraya ben bir totem atıyorum. Draven azıcık geri oyna.
Huzur ve sükunet.
Tamamdır. Ben de buraya bir tane atayım.
Ejder alacağız kanka.
Ahri buraya geldi. Ahri burada.
Redimi alayım, Ejder'e döneceğiz ha.
Ahri burada. Ahri burada.
Ejder'e görüş attım. Ejder'de kimse yok.
Sence şey mi, da, şey mi daha mantıklı?
Oo, üç kişiler. Kule altına gel.
Bir tane itemin hepsini alabilecek kadar param olduğu zaman mı dönsem daha mantıklı?
Kanka kule altına gel. Şimdi verme. Timo kule altına gel kanka.
Ben, ben ne yaptım?
Kule altına gel lütfen.
Kanka şu anda ittirebiliyorken ittirelim.
Aynen öyle.
Bak dur şey basacağım. Ulti basacağım. Ulti basacağım.
İyileştirmek ve korumak için.
Gel
Geleceğim ben de
Bak
gel kanka pek.
basacağım kanka, bas.
düz kaçma. Blitzcrank'e karşı düz kaçma.
Aynen biliyorum ya.
Ahri'yi al, Ahri'yi al, al Ahri'yi. Tamam çok iyi.
Şöyle dodge'ladım güzel.
Hayatlarını harcıyorlar.
Kanka ejdere geliyorum ha.
Yardım elimi uzatıyorum.
Beyler bota bir gank atayım, ejderi alalım.
Kanka şu anda botta ganklik yer var.
Timo. Oo, çok iyi Timo.
Zaten Miss Fortune Miss Fortune zaten çok fazla canı olan bir şey değil.
Harikasın Timo.
Blitzcrank de ölmek üzere.
Aynen öyle.
Ben bir base atacağım. Şu neyse.
Ya ben şu
Güzel.
onun şeyini engelledim, gördün mü? Refleksimi.
Gördüm kanka. Ben birazcık geri, geri oynayacağım. Burada birisi var. Burada bizim kurbağada birisi var.
Ulan var ya, kendime hayret ettim.
Ya tamam.
Amumu geliyor?
Bakayım kaç para? iki bin dokuz yüz. Benim son eee, şey kaldı.
Yukarıya yukarıya geliyorum beyler.
doksan küsuratlı kaldı.
Kanka şu anda burada üç kişi var. Benim canım çok az.
Sana bir can basayım.
Sıkıntı yaşarız burada bak.
Geliyorum.
Sana bir can bastım ben de.
Geliyorum. Master orada, Draven orada. Geliyorum. Ejder'e totem bıraktım beyler.
Geldim ben de.
Ultisini açtım.
Güzel. Boşa gitti onun ultisi.
Ruhların
Ultisi boşa gitti.
Blitz'i yakaladım.
Miss Fortune uzaktan çok dürtebilen bir karakter ya.
Bu dediğin çok iyisin abi.
Blitz'e vurdum bayağı.
Çok güzel, çok güzel.
huzur ve sükunet
Ee, ben benim base'e gidip item almam lazım ama biraz daha kalsam mı acaba?
Ben azıcık geri basıyorum. Kanka T F'deyken çıkılmaz.
Aynen. Ama manam da çok az var ya, nasıl idare edeceğim bilmiyorum.
Elimden bana al, elimden bana al, elimden bana al.
Şöyle bir ayırayım şunları da.
Dodge'layamıyorum. Geri çekildim. Geri çekildim.
Yolun aydın.
Bakın ultim doldu, ultim doldu beyler. Ultim doldu.
Bas bas bas.
Ulti basacağım. Geliyorum.
Gir gir gir.
Benim şu an hiç manam yok. Sadece bir vuruş şey yapabiliyorum.
Tamam, çok iyi, çok iyi. Vur vur vur. Devir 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 devir. Vur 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 vur. Öldü. Yok kaçtı, bırak tamam.
Çok iyi. Kanka elimden geleni yaptım.
Bayağı bir hasar verdim onu.
Cooldown'um yetişmedi.
Oha.
Ben kaçamadım abi, ben kaçamadım. Yedim ben.
Sıkıntı yok beyler, çok güzel.
Kanka cooldown'um yetişmedi ya.
Aa, ah be, o ultim tam gitmedi.
Geri çıkalım. Geri çıkalım. Ben öl- ben öleceğim
Geri çıkın.
Tam gitseydi var ya, ikisinin de canlarını
yoksa benim acil base atmam lazım.
Base atın. Base atın.
bitirdim.
Beyler base atın direkt. Base atın.
Aynen.
Aynen, zaten item item alacağım zaten ya.
Hiç Tehlike, aynen tehlike atma, tehlike atmaya hiç gerek yok.
İtemlerim geldi.
Timo geliyorum sana.
Ben de şu Luden'i bir alayım
İlk
Gelme gelme.
artık.
önce ebedi kılıcımı alayım yoksa bombardıman topunu mu reisler?
Abi ejderi almamız lazım.
Kanka
Timo, e,
e,
Yardım elimi uzatıyorum.
Ezrail'i dodge'layacağım, sen şey yap, tamam mı?
kanka sen
Abi gelmene gerek
Sen kes.
bombardıman topu al.
yok. Ben tutuyorum burayı. Sen bana gelme. Git adamlara yardım et.
Tamam, aldım. İkinci olarak alırım o zaman ebedi kılıcı.
Saldırı saldırı hızın önemli. Aynen, saldırı hızın önemli.
Aynen öyle.
Ejder de adam.
Zaten zaten güçlü vuruyorsun.
Mide, mide geçiyorum beyler.
Aynen geliyorum. Geliyorum ben de hemen.
Huzur ve sükunet.
Orayı toplarız şimdi.
Şuraya bir totem atayım ben.
İtemi de aldım ya.
Huzur.
Bayağı bir hasar vermeye başladım ben.
Ben de buradayım abi.
Aa, Ahri şey çekmiş. Melek çekmiş.
Amumu geliyor abi.
Kanka Amumu geliyor. Şu anda ejdere hiç girilecek bir pozisyon yok ha. Amumu'nun canı çok az.
Aynen. Biz zorlamayın isterseniz de ben bakayım yetişebileceğim mi oraya.
Bey, beyler. Beyler.
Oynayabiliriz burayı. Ben de geldim. Oynarız ya.
Bu yıl
Hadi. Oh çok güzel.
Blitzcrank çekti beni ama.
Ulan var ya.
Benim azıcık geri çıkmam lazım.
Ya bir çık.
Şuradan erik yiyip geliyorum.
Ee, orada var ya. Üçüncü yeteneğim yetişti ya Miss Fortune çok güzel oldu bu.
Beyler geliyorum. Beyler.
Almam lazım.
Draven çık çık çık.
Blitzcrank hala burada.
Aynen uzak oyna biraz.
Ee, Mid'de Ahri, Ahri'yi tutun.
Dört kişiyken bir ejder alalım mı?
Ahri'yi tutun abi.
Kanka hepsi buradalar.
Şu Ahri'yi bir alalım mı oradan?
Bak ejder, ejderdeler. Bak ulti atarsam hepsini keserim.
Draven geliyorum sana.
Yukarıya çıktılar şimdi.
Koş yukarı koş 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 koş.
Bak geldim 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 geldim.
Valla ben burada bayağı canlarını götürdüm onların da.
Dalın. Ultiyi attım dalın.
Işınlarım yok. Yakalayamayacağım galiba.
Hadi be.
Şöyle bir hasar yaptım güzel.
Kaçtılar abi. Topukladı hepsi ya.
Birbirine ayırdım onları.
Bırak dalmayın. Beyler dalmayın. Beyler. Şey, geri çık geri çık.
Yok yok zorlamadım. Dürttüm sadece uzaktan ya.
Tam yapılmalı.
Kanka Teemo zor durumda.
Timo çek bana.
Sakin ol reis, biliyorum ben ne yaptım.
Çek bana.
Teemo çok zor durumda hem de. Geldim.
Geliyorum hemen o tarafa. Ben de.
Geldim ben de geldim.
Dojluyorum. Ahri'ye bayağı vurdum. Yedirdim bayağı Ahri'ye. Bayağı vurdum. Tamam.
Ben gelmek ama ben onlara geri dönüyorum.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Harika.
Ya abi.
Çok güzel.
Harika. Çok güzel.
Ben base atıyorum.
O şeyin canı ne? Ee,
Amumu geldi.
Amumu'nun. Canı var mı onun?
Amumu
Amumu.
doj, dojlayabilirim. E, Amumu'yu kesecek şimdi.
Amumu'nun canı yoksa ben ona ulti atabilirim.
Buradalar hepsi.
Beyler.
Dur geldim. Geldim Amumu'ya dalma. Dur geldim. Dojlayacağım Amumu'yu. Kaçtı bırak tamam boş ver. Kaçtı kaçtı.
Kanka o ejder sıkıntı yaratacak.
Base at. Ee, Soraka şey bir base at sen base at.
Çıktım ben buradan bir tık.
Tarafın base at.
Aynen.
Ayaklarını boşa harcama.
Bir tane ulti attım ama.
Abi Miss Fortune da burada, Amumu da burada. Bunları sıkıştırırız.
Geleyim mi oraya?
Ben olsam bir de şey yapayım. Geliyorum.
Aa yanlış item aldım ya.
Ult Beyler ultim doldu geliyorum.
Ben Kenan
Ee, ben de geliyorum.
Bakın bir dakika.
Miss Fortune'a mı gireceğiz?
çekiyorum kendimi arada.
Yok dalmayın geliyorum ultim
Oha.
İyileştirmek ve korumak için.
doldu dalmayın.
Ben de geliyorum. Bak can, cansız girmeyin.
Çıktım ben hemen. Ben girdim.
Teemo sen bir şu Ahri'yi bir ittirebileceğim mi oradan?
Ben girdim çıktım. C- Canım vardı da çıktım ben.
Gel şu Amumu'yu keselim gel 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 gel. Amumu'yu kenkledim gel. Kes kes kes. Kes.
Yıldızlar, duyun beni.
Oraya geliyorum ben de hemen.
Ölmüyor.
Kanka yetişemedim.
Yardım edin.
Çık çık. Kenan çık.
Aa, aslında var ya girsek.
Kaçtım abi daha gel nasıl kaçayım ki? Aa <laughs> beni kovaladı salak.
Gel be abi.
Var ya bunlar oynamaz mıyız ya?
<laughs>
Nerede bu?
Ahri'yi aldım ben. Şey sıkıntı yok. Blitz'le zaten şeyi de kestik. E, Master'la.
Bunlar oynamaz mıyız?
Blitz ölmemiş.
Kanka yok bırak bırak.
Aa.
O Blitz seni çeker.
Tamam o zaman. Yo yo ben ona göre doşluyorum da kaç kere doşladım hatta.
Yıldızların
Ben redimi alayım geleceğim abi.
Güzel az kill verdik. Öz oynadık.
Red alacağım.
Benim killim bile var hatta. <laughs>
Ben bir item alıp geleceğim hemen beyler.
huzur ve sükûnet.
Abi Ejder'e oradasın.
Tamam.
Ejder'e
Tamam gidiyorum.
Ebedi ile çıkıyorum, ben iyice vurmaya başlayacağım bundan sonra.
Tamam kanka.
Ejder'de
Orta nerede bunlar?
Evet.
takıntı ne?
Mid'deler değil mi? Yok üstteler.
Tamam. Midi temizleyelim, ejdere koyalım.
Ben bir de bir ulti atıyorum. Birine değer belki.
Yolun
Kanka sen ultini çok yersiz atıyorsun ama ha.
Ya kanka ben şey yaptım diye dalacaksınız diye attım.
Ya yeri geliyor. Bana mı dedin?
Yo yo bana dedi kendim. Kendine dedi.
He,
Hayır hayır ben şey diyorum.
zarafetle.
E, Draven'a diyorum ultisini çok yersiz atıyor diye.
Artık ejderi alalım mı? Gel.
Bana gelin.
anladım reis. Ya yersizden kasıt ben dürtmek için reis. Hani canı az olanları görmüyorum zaten.
Gel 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 dal dal sıkıntı yok.
Canı az varsa de- derseniz
Gel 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 alırız her türlü gel. Sıkıntı yok gel. Abi az bir şey canla kaçtı ağrı ya.
tamam geliyorum.
Tüh.
Kanka vallahi ben çok sıkıntılı bir durumdaydım.
Ama yukarıki kulede milyonlar geldi haberiniz olsun.
Azıcık geri oynamam lazımdı.
Hayat
Yok problem yok.
Sana can veriyorum, ben base atacağım.
Ben gank. Tamam ganklerim ben her türlü sıkıntı yok. Ahri'yi aldınız mı? Alamadınız değil mi? Neyse sağlık olsun. Ahri ulti bastı kaçtı çünkü.
Kanka Miss Fortune aldık oradan ama ya. Miss Fortune'da Blitzcrank gitti.
Ha, e, oo çok
Ay Ezreal ulti.
Aynen öyle.
çok iyi çok iyi.
Lan Ezreal ultisi beni bu base'de yedi.
Kule sende mi kalmıştı?
Abi Ezreal'ın ultisini bak. Kule yanında yanımdan geçti. Base'e gittim.
Gel.
Base'de öldürdü beni.
Timo vur şu kuleye vur. Timo kuleye vur. Tamam çok iyi. Tamam. Geri çekil. Draven geri çekil. Draven gitme.
Tamam. Yok yok gitmiyorum gitmiyorum. Adamlara baktım
Draven
Dört kişiler. Dört
neredeler diye.
kanka bak sana A D C'si mümkün olduğunca geriden
kişinin arasına gidiyorsun.
Aynen fark ettim.
oyna.
Ben şu yukarıki şeyi tutayım. Kuleyi tutayım. Ezreal burada benim yanımda.
Biliyorum.
Tamam.
Çık oradan, çık oradan.
Kanka çık oradan.
Ben abi
Mümkün ol. Çık çık.
Çık.
kovalıyorsun.
Güzel.
Ezdim zaten ezdim.
Zarafetle.
Tamam geldim geldim. Geldim. Gankleyeceğim şimdi.
Mas Master sana geliyorum.
Ee, Seraphine gelsene. Seraphine. Seraphine gel.
Burada kuleyi açmam gerekiyor benim.
Master dur bekle.
Soraka'yım kanka ben geliyorum.
Master bekle. Seraphine peşinden gel.
Hayatlarını boşa harcıyorlar.
Tamam çok iyi.
Ben şimdi base atıp itemi alsam acaba benim itemim geldi.
Kanka şu anda boş
Tamam at at.
İva Efsun.
zamanım var abi.
Efsun'un kim geli item alayım gelin ben ya olmadı.
Aynen kanka.
Şu baronu bir totem bırakalım şuraya. Ha, tamam.
Şu görüşünü alalım şunun ya.
Canı az birini görürsen söyleyin.
Geliyorum.
Ben şu alta bir ulti atayım mı ya?
Şu görüşü alalım.
Dürteyim o adamları.
At. Timo. Timo geliyorum. Timo. Çek. Kule altına çek onları. Çek kule altına çek.
Arkadan Amumu ile Blitz geliyor.
Geldim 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 geldim.
Benim ultim kimseye değmedi mi?
Kanka ben öldüm ya.
Hemen geliyorum o tarafa.
Blitzcrank çekti.
Burada durumlar nedir?
Abi bu M F nasıl nasıl bu kadar hasar vuruyor ya?
Can durumlar.
Abi kilitledim ama.
Buraya oynar mıyız? Yok. Ben çıktım.
Yok abi yok geri çekil. Kilitledim ama kimse yapmadı. Kimse yok. Timo geri çekilince.
Çıktım çıktım. Ben ge- ben geç geldim ya.
Abi Miss Fortune çok hasar vuruyor ya.
Hemen gelemedim. İtem aldım ya hemen gelemedim.
Miss Fortune ne çıkmış burada? Ebedi Yomu çıkmış.
Aynen.
E bir de Youmu'ya karşı yapabileceğimiz... Kanka Riley olabilir. Yani en azından e, Youmu'nun hızlandırma etkisini yavaşlatırız ya.
O adam buff'lıymış. Adam buff'ını aldım.
Her nefes değerli.
Aga vallahi ben Ezreal'ı ezdim. Ezreal'ı kastırmadım.
Güzel abi.
Kanka sen iyi gidiyorsun ya. Sen iyisin. altıya sıfır süper ya.
Bu kadar yeter.
Ben de şu an bir
Kanka bir baron mu deneyeceksiniz?
Sen mide gel.
Kanka yok deneyemeyiz şu an.
Bak, bak,
Dur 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 mide mide beyler mide gelin. Beyler acil mide gelin mide gelin.
bak.
Ulti attı gelin gelin.
mide geleceğim de gidemem. Ben gelemem. Koridorumu tutmak zorundayım.
Kendini aşkın boşa harcıyorlar.
Güzel.
Ben koridorumu tutmak zorundayım burada.
Süper.
Çok iyi çok iyi çok iyi tamam gelmeyin gelmeyin.
Tamam kanka sen tut. Kanka bir baron deneyelim.
Abi ejder
Tamam gel.
Biz alırız.
Gelin barona gelin.
ya.
Beyler baron.
Baron gelebilirsiniz he. Baron gelebilirsiniz acil.
Master nereye gidiyorsun? Barona gel.
Tamam.
Bu çağrıya kulak verin.
Master Amumu'yu al da öyle gelsen çok süper olur. Ben azıcık geri çıkıyorum.
Her nefes değerli.
Abi ben takviye alıyorum ki anam.
Ezreal'ın bütün yeteneklerini blokluyorum var ya.
Aa beni yatıracak. Beni yatıracak abi.
Yok yok baronu alamayız alamayız alamayız.
Onları oynatmamam gerek burada.
Çık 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 alamayız çık.
Oo.
Master yok. Master olmadan alamayız abi.
Masters'ız olmaz aynen.
Evet.
Üst kule saldırı altında.
Beni çünkü yatıracaktım neredeyse.
Aynen.
Hayalet dansı için kaç?
Ben bir base atıyorum. Beyler base atıyorum.
iki bin sekiz yüz az kalmış.
Ben de base atıyorum.
Ben de birazdan açacağım.
Ee, Timo.
Hatta alabilirim şu an.
Timo dikkat et kardeşim orada bak.
Kanka sen her team dediğinde efendim diyesim
Abi ejder almamız lazım abi.
Geliyor dikkat et.
geliyor ya.
Timo.
Huzur ve sükunet için.
Timo geri çekil. Timo üç kişiler geri çekil.
<laughs>
Draven kanka o kuleni ittirsen bir.
Aynen. Şu an zaten şu an hayalet
Aa orada.
Abi ben,
dansçıyı da çıktım. Bayağı bir şu an güçlüyüm.
Yıldızların gücü.
Süper kanka.
bana bir şey olmaz.
Kanka ejder almamız lazım. Bak bir ejder daha alırsak maç bitti.
Zarar.
Geldim sana. Master geliyorum sana. Gidelim alalım ejderi.
Ben şurada biraz milyonları ittireyim. Bizi çünkü her
Draven safe oyna, biz ejderdeyiz.
Ama size bir şey diyeyim mi? Beni burada oynatmayacaklar. Bana sürekli Miss Fortune'da şey eksi birden geliyor.
Bu kadar
beyler.
Süper. İki dakika yukarı gel gel.
Yersiz almayın beyler lütfen.
yolum aydınlık.
Draven, Draven yersiz almayalım.
Pink giriyor, pink giriyor,
Seraphine bekle. Seraphine bekle.
Yersizi de almıyorum reis. Kule savunuyorum.
giriyor, pink giriyor.
Ya kule savunuyorum. Kule kule alo.
Pink
Buradalar, burada, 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 burada. Ejderdeler.
Akali burada.
Kule savunuyorum ben burada.
Dur. Ben saklan burada.
Ha, Ahri pardon.
Yardım elimi uzatıyorum.
Gel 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 gel.
Kenan gel buraya.
Amumu burada. Amumu'yu al gel.
Ya beni ya kestirmeyin abi Allah'ım ya.
Aga ulti basamadım, öldüm ya. Kusura bakma.
Adamların can durumları nedir?
Arkadan Miss Fortune ultisini açtı, yetişemedim.
Abi onu vur. Vur onu öldürün. Ahri'yi bir öldürün abi. Heh, kaçamaz.
Bir şey diyeceğim de bir Zhonya çıkalım ya. Bu Miss Fortune'un ultisi için bir de hem Miss Fortune'un ultisi için hem de
Ben oynayabilir miyim o tarafa?
Moruk ben aşağıdan aşağıdan oyunu bitirdim.
e, Blitzcrank için.
Siz hala savaşıyorsunuz.
Aslında var ya.
Güzel.
Of.
Güzel.
O zaman A koridordan o zaman toplanın beyler. Yarıp girelim içeri. Beyze.
Ben bu kuleyi almam gerekiyor. Şuradan yemişlerimi yesem mi? Yok, can çalmam var. Beni de tutamazlar beyler.
Bakayım sen ne çıkmışsın? Kanka bir tane de kana susamış çık.
Hayalet dansçı çıktım son.
Bir tane kana susamış çık.
Bana bana mı dedin?
Aynen. Draven.
Tamam. Tamam. Sonraki item kana susamış alayım o zaman.
Aynen.
Huzur ve sükunet için.
Kanka gerçek jungle böyle White'e girecek amına koyayım.
Ben bu kuleyi bir zorlayacağım ya.
Kanka Teemo, Teemo lütfen Teemo geri çekil. Teemo.
Ulti kullandım Teemo.
O kuleye, kulelere bile tek
Yardım edin.
Teemo çık çık.
atıyorum var ya.
Abi çık çık diyorsun da beni bir sal. Bir panik yaptırma oynayayım.
Bu çağrıya kulak veriyorum.
İnsanlara niye bu kadar çok panik yaptırıyorsunuz ya?
Ya Teemo üç kişiye dalıyorsun sen de kardeşim. Blitz orada, hepsi orada bak.
Tamam da kardeşim kendini bırak bir. Ben demek ki oynamayı biliyorum ki dalıyorum ya.
Zarafetle.
Oğlum salın abi birbirinizi.
Tamam kanka bizi...
Panik yaptırıyorsun.
Abi fitler, abi bak cidden bu konu öyle ya.
Yaptırmayın ya.
Fitlerse şey yap da fitlemeden şey yapma yani.
Tamam beyler sıkıntı yok ya.
Batu ejderi alır mıyım tek başıma acaba?
yirmi ikiye on iki eziyoruz adamları, tamam sıkıntı yok ya.
Yolun aydın.
Bir
Abi yok panik
Beyler Master'a biri yardım et.
dakika ejder alıyorum abi sana.
yaptırmayın. Panik yaptırmayın ben oynayacağım.
O kadar yeter.
Master'a biri yardım et.
Ben gideyim de hemen alayım.
Güzel. Güzel.
Panik yapmayın bu kadar.
Kana susamış çıkarsam şeyim düşmez mi ya?
Kasmayın abi.
Düşmez değil mi?
Bu kadar paniklemeyin.
Neyin kanka?
Tamam Teemo sen oyna kardeşim. Tamam. Sen oyna, oynamayı biliyorsun eyvallah.
Yardım
Ne bileyim, normalde ben şey alacaktım, statik alacaktım da.
Kanka statiği sonra da çıkabilirsin. Zaten bombardıman topun var.
Almadım ya. Kana susamış çıktım şu an hemen. O zaman eee, son item olarak alayım ben statiği.
Aynen statiği al. Şu anda benden sonraki en kırıl şu anda benden sonraki en kırılgan kişi sensin.
Güzel. Tamam. Kanoslamış'la beraber çok büyük bir can çalmam var.
Senin T F'lerde mümkün olduğunca ayakta kalman ve savaşman lazım.
Aynen öyle reis. Mi- Aslında burada Ahri ile bir savaşamaz mıyım?
Kanka Ahri seni
Hasarım çok
Abi
öperse sıkıntı.
yüksek. Ahri'yle savaşabilirim.
büyüsünü keselim.
Bekliyorum.
Ahri bende, Ahri bende.
Çıkmış gelmiş. Yukarı geliyorum hemen.
Blitz burada tek Teemo.
Dayanın.
Bar Teemo. Blitz'i doşluyorum bak. Gireceğim mi?
Dayanın geldim.
Aa.
Zarafetle.
Aldınız abi o fight'ı aldınız ya.
Çok iyi.
Hadi. Oha ya.
Ölmedi.
Kanka parmağım ultide.
Aslında var yetişir miydim acaba ona?
Neyse. Öldüler.
Ahri ölmedi yine.
Ben şu an çok güçlüyüm ya.
Bastık gibi bastım
Ya oyun zaten
Üstümde de çift
yine Ahri.
net win de.
buff var.
Bir şey diyeceğim. Bunlar baronda olmasın ya.
Üstümde çift buff var var ya.
Diyeceğim de.
Olabilir bir, ba- bir bakalım
Baron kes baron.
Yo bana
var. Ben son itemi alıp geleceğim.
Baron'da totem yok mu böyle?
Statüyü alayım var ya. Statüyü alayım beyler. Hiçbiri bana hiçbir şey yapamaz.
İyileştirmek ve korumak için.
Dokunamaz.
Hadi inşallah kanka. Kaça kaç gidiyorsun bakayım? altıya beş. Güzel. altıya sıfır pardon.
Yok dokunamaz ya. Oyun sonu zaten. İnşallah kalmadı artık.
Aynen.
Oraya bir ulti sallayayım mı diyeceğim de.
Bu çağrıya kulak verin.
Ürksem mi ultiyle oraya?
Ben bayağı bir vurdum.
Kanka ultini sakla bak.
Bir baron. Alev ejderi geliyor.
Kaç saniyesi var?
Kanka
iki dakikası var. Güzel.
kule içinde ikisini üçünü falan bayağı canlı şey yaptım vurdum.
Oyun bitti zaten.
Onlar şimdi kuleyle uğraşıyorlar. Minyon temizliyorlar şu anda. Base'e geldiler.
Hmm, aynen fark ettim.
Kanka ejderler bende ya. Ben ejderleri alırım.
Duyun.
Ee, Master gelin mi?
Kanka ejder de olsun da.
Oo efsane can topladın. Nasıl oldu? Ben şuradan güzel tamam.
Kanka can verdim.
Adamsın. Of bu Amon'un yavaşlatması çok fazla ya.
Abi vur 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 vur.
Geldim ben.
Mantar var vur.
Geldim dojlayacağım geldim.
Geldim hemen. Çok güzel.
Minyon yok girmeyin. Bir dakika abi minyon
Minyon yok ya.
Ah!
sana aynen tamam.
Aynen minyon yok.
Vur abi.
Master gel kanka.
Minyon girdi.
Abi kuleyi de al.
Devam.
Kuleyi de al tamam abi. Bitti oyun.
Ayaklarını boşal.
Tamam ben direktman base çakıyorum.
Abi çok iyi.
İyileştirmek ve korumak için.
Zaten dört kere öldüm.
Of bir tane düz vuruşum iki yüz yirmi dokuz kırk.
Aga ben ölümsüzüm lan oynayın ama.
Güzel.
Ben ölümsüzüm zaten.
<laughs> Adamla base'de savaştı.
Oynayın kafanıza göre.
M V P Teemo değilse ben de bir şey bilmiyorum bakayım. M V P Master mı? Güzel.
Vallahi,
Kanka daha ne yapayım lan?
vallahi güzel maçtı. Elinize sağlık.
<laughs>
Kanka herkes sorunsuz oynadı.
Elinize sağlık.
Süper diye yemin ediyorum.
Aynen elinize sağlık gençler.
Aynen sizin de.
Ben size ekliyorum hepinizi. Oynarız beraber.
Tamam kanka. Tamam kanka. Olur arada sırada.
Tekrar, tekrar giriyoruz mu?
Olur.